Merhaba, ben Ege. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün pumpkin tarlasına geldik. Aslışım'la birlikteyiz.
Merhabalar.
Aslışım'ın da YouTube kanalı var. Aşağıya koyacağım. Lütfen takip edin. Onu da hemen abone olun.
Teşekkürler.
Unutmayın. Hayatımda ilk defa bir pumpkin tarlasına geliyorum. Bakalım nasıl geçecek, çok merak ediyorum. Birlikte göreceğiz nasıl geçeceğini. Zaten aşağıya da beğenirsem linkini koyacağım. Sizin de alıp gelmeniz için. Şimdi gezmeden önce bir başa saralım. Burası nerede, nasıl geliniyor? Onu bir konuşalım. Ondan sonra devam edelim. Hadi bakalım. Hemen hızlı bir yol tarifi veriyorum. Piccadilly Line'a istediğin herhangi bir duraktan inip burada iniyorsun. İndikten sonra böyle 3-5 dakika yürüyorsun. Meydanda biz 235 numaraya bindik. Tam burada Green Lane'de inince artık tarlaya yürümeye başlayabilirsin. Çok tatlı. Çocuk oyun alanı da var zaten. Şurada marshmallow satıyorlar. Heya. City 3,5 poundmuş. Burada rengarenk pumpkinler var. Bunları satıyorlar çıkışta. Çekeceğiz, onları da çekeceğiz. Onları da bakacağız. Şöyle çadırımsı yerler var. Herhalde dinlenmek falan için. Bayağı büyük bir alan. Bayağı bayağı büyük bir alan. Burada bir fotomuz olur Aslışım. Evet bak, kadın şak diye girdi. Evet, kadın olmak çok zor. Rüzgar esiyor. Şimdi çocuklar için özel bir alandayız. Boyumuzu ölçeceğiz. Ben de çocuk olduğum için boyum neymiş? Hadi bakalım birlikte. Çünkü ben de bilmiyorum. Hep sallıyorum. 1.60'da bir şeyler. Bakalım 1.60 mıyım?
Hemen geliyoruz.
Aslı boyun kaç?
1.60. Kamera önünde şu an 1.63'sün galiba. Arkadaşlar <laughs> ben okuyamıyorum.
Kaçım? Dur.
Kamerada daha küçük çıkıyor.
Kafa.
Niye? 1.63.
Tamam, 1.63.
Tamam.
Boyumu da öğrendik. Hadi gidelim. Şey var ya, ne oluyor ya? Hadi devam edelim. Amca çık. Ya amca da.
Yukarıdan uçak geçerken çekeceğim. Dur öyle, dur dur dur, uçak geçiyor. Dur. Şimdi yakından çekeceğim. Aynı pozları ver istiyorsan yakından da çekeyim. Çok minik buraya gelirsen evde çıkar arkadaki Aha.
Şöyle mi?
Çok minik arkaya şöyle kaydırabilirsin.
Şu mu?
Aha. Ay ışık geldi, dur. Tekrar baştan güneş çekiyorum. Değiştirsen sürekli. Çok güzel güneşler. Ben basıp duruyorum. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok iyi.
Bir de oturayım.
Otur aynen.
Çok da bastım ama.
Çok az buraya kay oturabilmek için. Ha, tamam.
Teşekkür ederim. Ne yapacağım?
Yakından alacağım.
Artık gözümü kapattım, göremiyorum.
Farkındayım. Vereyim mi gözlüğü?
Yok yok, iyiyim.
Ama video çektiklerim güneşlikler bence daha güzel oldu.
Ben de oldu.
Sorry. Ne yapacaktım? Uçaktan aldım. Niye çekiyorsun?
Ben de hatırlamıyorum.
Artık düz tersi taktım. Açabildin mi, açayım mı? Foto.
Dur uzaktan çekeyim. Arkamdan Ben yakından çekeyim sana bir dakika. Ay arkası çok tatlı ama ayaklarını çekmedim, bir dakika.
Bir tane de ayakta hemen. Tamam. Sen ne yapmıştın? Çok gitmiştin.
Biraz böyle geç kollarımı açtım.
Yaslandın mıydı? Ne yaptıydın ya?
Yaslandım, bacağımı şöyle yaptım. Çekiyorum. Ay çok güzel oldu. Live mi çekiyorsun?
Bilmem, live'da mı? Live'da mı?
Live'da şu an. Ya çok güzel. Bir dakika video dursun öyle.
Tamam, sen poz ver. Atla gel bana doğru.
Ay çok güzel gözüküyor.
Okey, sen bana şey ver, kameranı. Git, boşaldı.
Dur senin şu aradakini çekeceğim.
Ne çekeceğimi onu.
Şapkanı koyacaktın, kafanı koyacaktın.
Ha evet.
Bir de burada hiç video almadım seni.
Evet ya.
Onu bence bir arkada yap. Eğirmektense bir arka daha boyuna. Heh, daha rahat yaparsın. Ay ışık şey güneş geldi dur.
Ya şöyle durayım ben.
Ha. Nice. Bir de şey yapsana, şapkanı şöyle adios gibi kaldırıp elinde tut havada. Vay, uçak geçti, geçiyor. Uçakla çekti.
Ben başkası gelmeden sen geç. Ay gözümü kapattım.
Ben önce video istiyorum, bir şey olmaz. Önce video istiyorum.
Benim mi?
Sağdan soldan yürüyeceğim.
Bu benimki. En son geçtiğim yerde arkamdan birileri geçti.
Olsun.
Fotodayız. Ay, ay çok güzel. Arkadan uçakla çıktı.
Aa, çok güzel oluyor onlar. Ben de atacağım şey.
Tamam ama öbür tarafa durman lazım.
Ama bu çok şey.
Arkanda bak, ben biliyorum şu küçükler şurada.
Şu. Tamam daha iyi.
Patlatma parasını öde.
<laughs> Aynen. Tutamazmışım. İyi mi böyle?
1, 2. Şu an çok iyi şu an. 1, 2, 3.
Ağır. Şöyle yapacağım. Sağ tarafım daha güzel çıkıyor.
Tamam.
Hazır mıyız?
Ay hazırım ben. Sen atınca başlayacağım.
1, 2, 3.
Bakayım.
Havada varsın yeter.
Ege. Ege dur. Vay çok güzel çıktı kızım bunlar.
Çok güzel. Aşırı güzel.
Biraz yukarı. Çok karanlık ha. Çektim. Tamam.
Bu açısı biraz değişti sanki de.
Çok özür dilerim, önüne girdim. Evet.
Nasıl? Şu an ayak çıkıyor mu? Geleyim mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Çok yukarı bakıyor.
Ha. İşte telefonu düz tutturamadım ya. Dur dur.
Durduruyorum. Şunu da durdurayım.
Tutturamadım diyorum ya. İyi mi? Göremiyorum ben buradan.
Bu tarafa gel. Biraz daha. O iyi.
İyi mi?
Evet, çok güzel.
İyi, bunun üstü kötü. Aa, bu da varmış ama neyse.
Hadi gel kabağımızla gidelim yine.
Bir dakika dur, bir dakika dur. Saçlarım ağzıma girdi.
Benim de.
Dur hemencecik kabağı alıyorum. Yine 2 saniye bir duralım. Gel yanıma. Ay saçımın ben. Oldu galiba bu sefer.
Yaktı.
Biz anlayışlıyız da insanlar değil. Evet, şimdi kapanış değerlendirmesi Aslışım. Mekan bence ucuz giriş fiyatı. Biz 3 saat mi 4 saat mi ne geçirdik galiba?
Evet. Yani şu <laughs> saat itibariyle 3-4 saat oldu.
Evet ya 3-4 saat için 7-8 pound gibi bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam girişi. Gayet iyi. İçeride keyif aldım ben.
Evet. Özellikle çocuklu aileler için muhteşem. Eğlenceli.
Kesinlikle.
Ama şunu fark ettik. İlk geldiğimizde tabii ki ilk açılış saatinde geldiğimiz için çok boştu ve çok rahat birçok yerde fotoğrafımızı, videomuzu çektik. Sonra kalabalıklaştıkça insan kitlesi de sanki değişti ve daha kaba saba insanlar geldi ve şey demeye falan başladılar.
Agresif.
Çok uzun zamandır burada bir şeyler çekiyorsunuz. Arkamızdasınız ve gitmenizi bekliyoruz falan yani. Bir bundan rahatsız oldum.
Evet, aynı şey beni de rahatsız etti. Seni bekliyoruz fotoğraf çekmek için arkadaş yani.
Yani arkamdasın yani fotoğrafta çıkıyorsun. Paylaşsan arkamdasın muhabbeti olacak. Ona da böyle bön bön bakıyorlar.
Evet.
Ya da işte ikimizde de şu an benim de çektiğim kameradan var. Hani profesyonel bir şey <laughs> çekiyoruz, görüyorsun ve çocuklarını çekmiyorlar ki çekelim gibi gibi tuhaf şeyler yaşadık.
Evet, yani biz sonuçta YouTube'da paylaşırken başkalarının çocuklarını özellikle koymamak için uğraşıyoruz.
Aynen öyle.
Farkında değiller. Tabii ki hani YouTuber vesaire olduğumuzu bilmiyor olabilirler ama yine de bizden saygı bekliyorlarsa onlar da aynı saygıyı göstermek zorundalar.
Kesinlikle katılıyorum. Videomu beğendiyseniz beğene tıklayıp abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Aşağıya buranın linkini koydum bile. Hemen bilet alın ve gelin. Sonraki videoda görüşürüz.
Bilmiyorum, bunu keser misin?